Bugün ne oynuyoruz Almina? Yeşil ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kokula koçi. Evet.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Değil mi? Allah'ım. Sizi çok seviyorum ya. Akuma koji piyasimoda. Akuma koji piyasimoda. Çınar gel. Akuma koji piyasimoda. Allah'ım bunlar olmasa hayat geçmez ya. Hadi bir daha oynayalım mı?
Gel top oynayalım abisi.
Tamam.
Ben atıyorum bak.
Oynayalım. At. <laughs> Almina bak bu Çınar abin.
Çınar abim bu.
Evet o Çınar abi.
Çınar abi gel top oynuyoruz. Burada.
Almina istiyorsan bas.
Ayakla vur, a- ayakla.
Tamam.
Ayakla.
Bizim ayağımız çok bir şey yarıyor yani.
Evet.
Evet.
Yürümemizi sağlıyor.
Evet.
İstiyorsan bak karton ket oynamada baykuş ister misin?
Aa, karton ket ister misin?
Olur.
Olur.
Hadi olur kaç.
Ama sonra oynayalım. Hucu hucu.
Oge oge. Oge oge.
Vogi!
İyi. Oge oge. Oge oge.
Vogi!
Oge seni yakalayacak.
Yakalayamam.
Gel buraya. Oge Vogi'den kaçamazsınız.
Ah.
İyi. Ogi, Ogi. Seni yakaladım.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Pis Vogi.
Ha ha ha. Şunu kaçıracağım. Gel buraya.
Sana attım.
Hayır.
Ah.
Ona attım.
Git.
Oy arkam ıslandı. Olamaz. Ah.
Pis Vogi.
Ah.
Pis gibi.
Pis Vogi kaç.
Ah.
Pis
Hayır geldi önümüze.
Ha ha ha. Bu giden kaçamazsın. İyi. Gel buraya. Bu seni yakaladı yürü.
Örümcek adam.
Attım.
Aa.
Örümcek adam. Şuna bomba.
Bomba.
Atamazsın. Ah.
Bombayı bana.
Ah.
Bombayı bana.
Bana bak.
Vaa! Çınar oyna onunla. Aa! Siz oynamıyor musunuz bir şey?
Biz oynamıyoruz.
Vaa! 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 İstediğin kadar geç ben seni yine yakalarım. Vaa! Devam mı?
Yok yok yok.
Bak Almina bu.
Tamam sen git oyna Arda abi çocuğu.
Çok tatlı değil mi?
Elim acıdı.
Bak bu Abdullah abin Almina.
Abdullah. Hem sev köpek gibi.
Senin adın ne?
Benim adım ne? Benim adım Berk.
Tam burada oynayalım hadi.
Adım Ahmetcan.
Abdullah geldi bak burada oynuyor.
Adın ne abisi? Senin adın ne?
Gidiyoruz şimdi. Hadi gidelim.
Benim adımı unuttun mu? Ben unutacak insan mıyım?
Hadi gidelim.
Huyu buna baksana.
Aşk olsun.
Bak.
Gel oynayalım Apo gel. İstiyorsan bir, bir kere daha zombi oynayalım gel.
Gideceğiz gideceğiz. Şu annem çağır.
İstediğin başka bir şey var mı?
Yok yok.
Tut.
Tamam tamam. Var mı orada?
Var mı istediğin bir oyun? Yeniniz kutlu olsun arkadaşlar.
Senin de Arda abi.
İstiyorsan bir tur daha zombi oynayalım. Var mı başka bir isteğin Apo? Görüşürüz. Ben istiyorsan oynayalım bir kere daha gel Apo.
Geziniriz biraz sonra.
Apo istiyorsan bir kere daha oynayalım.
Biraz gezelim sonra bizim hemen o tarafa geçince.
Apo istiyorsan bir kere daha oynayalım.
Sen bizim evin oradan liseye geçersin.
Apo.
Ha, yok yok gidiyoruz Arda abi gidiyoruz.
Vaa! Siz yeni mi geldiniz?
Geleceğiz geleceğiz.
Peki geleceğiz şimdi.
O bizi çekiyor adam.
Aa! Oge, oge. Hadi parka.
Kaçın.
Yavaş düşersin yavaş.
Abi sen de buraya kadar yol yozda. Oge, oge. Seni alacağım. Ha, gel buraya. Aha, onu aldım. Aa, <laughs> elimden Dünyanın en güzel yılbaşı bu biliyor musun? Senle geçirilen yılbaşı.
Çok yoruldum ya.
Aslında seni bu kadar sevmesem. Oh.
Gel şurada bir bangoda oturalım mı?
Aa ya bak yavaş.
Bangoda.
Oge, oge.
Ben bangoda oturalım mı?
Hatırlamıyorum sen beni seviyor musun?
Evet.
Çok mu? Ama ben de seni çok seviyorum. Vaa! Oge, oge.
Bomba atarım hadi.
Aa! Ne işin var orada? Gel buraya. Gel. Ya gel.
Bomba.
Aa!
Bana ver bombayı.
Atayım bir dakika çekil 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 oradan. Al sana.
Aa, ben Romeo'yum. Beni yenemezsin.
Bombayı.
Bomba.
Aa!
Bomba. Bombayı bana ver diyorum.
Gel sen buraya bakalım.
Hayır bomba.
Kaçamayacaksın.
Bomba.
Aa!
Kaç kaç kaç.
Gel buraya baykuş kız.
Al. Al.
Pişt, beni yenemeyeceksin.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Ha ha ha.
Bomba.
Oy <laughs> arkam. Ah. Almina. Al sen bunu bak al.
Evet o tam sana
Onu abiye ver. Ver onu abiye.
O sana göre bu bana göre.
Ama bu çok sert değil mi?
Sert. Aa, gel buraya.
Baha.
Seni yeneceğim.
Bomba hayır.
Ah.
Bomba.
Oy. <laughs>
Bomba.
Oy.
Bomba.
Aa, beni yenemeyeceksin. Oy. Ah.
Aa! Bomba cayı.
Ah. Oy.
Ben, ben ben huyu giyeyim ben.
Almina. Almina istiyorsan başka oyun oynayalım mı? Yerden yüksek körebe başka bir şey. İstiyor musun?
Aa, kötü karton ket oynayalım. Ben huyu olacağım. O da karton ket olacak.
Ben karton ket olayım.
Hayır, o huyu olsun.
Sen karton ket mi?
Vogi vogi.
Ya, ben, ben de huyu
Karton ket. Şunu yakalayalım.
Vogi. Vogi vogi.
Aa.
Vogi vogi yakaladım seni.
Ha, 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 hadi alalım onu.
Ha.
Al ket senin işin o.
Kar, meow, meow, meow.
Huyu çabuk yardım et.
Ha, ha, ha.
Vogi ben ketteyim.
<laughs> Seni kandırdık.
Seni kandırdık.
Gelsin.
Seni yiyeceğiz. Gel buraya.
Yes, ha ha.
<laughs>
Bak burada kim var? İyi huyucu var. Huyu şunu mahvet.
Gel buraya.
Aa Vogi Vogi ne yapıyorsun?
Aa.
Aa, aa, Vogi Vogi seninle sonra görüşeceğiz.
Aa. Vaa!
Adam sen yapar.
Bana dokunamayacaksın.
Al. Bomba bomba.
Aa.
Bıçak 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 bıçak.
Hmm. Ah.
Yere atmam lazım şu anda.
Ah.
Bıçak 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 bıçak.
Ah. Hmm.
Aa!
Hmm.
Aa, ço, ço, ço.
Ah, anneciğim göremiyorum.
Çok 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 çok.
Ah. Ah. Oy anneciğim. Ah. Ah seni yakalayacağım.
Ay, oh.
Ah.
Aa, Pis Vogi Vogi. Pis pis.
Ah.
Pis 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 pis.
Ah.
Iı.
Ah. Hmm. Ay göremiyorum hiçbir şey.
Yerler ıslak, yerler ıslak.
Ah. Ah. Ay.
Huyu huyu.
Pis Huggy Wuggy.
Pis huyu.
Ah.
Senin de.
Kaçmam lazım. Beni yakalayamazsınız. Ha ha ha. Yenemeyeceksiniz.
Bomba! Şak!
Aa.
Bıçak, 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 bıçak.
Aa.
Ben bıçak, bıçak,
Bırak beni.
Bıçak, bıçak.
bıçak, bıçak,
Gel buraya seni kaçıracağım.
Bıçak, bıçak.
bıçak.
Aa.
Ha.
Bıçaksın.
Gel buraya.
Bıçaklayacağım. Bıçak,
Bıçak.
Oy.
bıçak, bıçak,
Bıçak, bıçak.
Oy.
bıçak.
Gelme. Kaçmam lazım. Belki şurada beni bulamaz. Saklan. Arkadaşlar. Beni burada bulamaz bence. Bulamaz beni burada arkadaşlar. Ha ha ha. Ogi bogi.
Huggy Wuggy.
Ha.
Gel buraya çabuk.
Bomba! Bomba!
Kaçıracağım seni. Oy. Ah. Oy.
Bomba!
Gel buraya.
Bomba!
Benim bombam burada.
Ver bombayı.
Hayır.
Ha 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 ha.
Bomba!
Oy.
Bıçak, bıçak, bıçak.
Aa, seni bıçakladım.
Sen
Aa.
Ölmedim ki ha.
Aa ha ha.
Sana da bomba. Ha.
Hmm.
Aa yardım.
Seni yeneceğim.
Ha bom.
Aa, bıçak, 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 bıçak. Bacağına bıçak getirdim.
Aa, öldüm.
Öl.
Ay. Ah, seni kandırdım.
Bomba.
Aa.
Papa.
Aa.
Pat. Hırsız oyun oynayalım.
Aa, oynayalım hadi kaç. Siz hırsız olun ben polis olayım hadi kaçın.
Ya sen hırsız ol biz polis olalım.
Tamam siz polissiniz ben hırsızım hadi. Teslim olmam pat. Pat pat pat. Ben teslim olmam. Pat. Ha siz Almina'da polissiniz.
Hayır Arda ben hırsızım.
Biz polisiz olalım Almina.
Hayır hayır. Sen Arda abi. Sen sen polis ol biz Arda abiyle hırsız olalım.
Ya sen polis ol. Yok sen polis ol neyse.
Tamam ben polisim hadi. Bu hırsız olsun tamam mı?
Neyse.
Teslim ol.
Ona asla sıkarım kafana yat yere.
Pat.
Yat pat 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 pat
Etrafını sarıldım.
Etrafı sarıldı.
pat. Vururum öldürürüm.
Bıçak.
Aa, Arda abi yapamıyorsun şu anda.
Ha bıçak.
Ah.
Bıçak.
Öldürürüm.
<laughs>
Eğer bir daha bıçak dersen Öldürürüm. Sonra seni de. Sen.
Ona zarar verme beni al. Tamam.
İyi tamam pat öldü.
Aa, ona bir şey yapma.
Pat öldü.
Ona bir şey yapma.
Ben ölmedim.
İkinize de bomba bomba pat.
Hayır.
Artık öldü.
Senin için kendimi. Ah.
Bıçak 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 bir de kafana sak.
Ah.
Arda abi öldün artık.
Ah öldüm. Onu yakalamadan gelme. Ah.
Pat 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 pat. Pat pat pat.
Ah.
Burada işte.
<laughs>
Ben bombadan kaçabilirim. At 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 at.
Teslim ol.
Hop kaçtım.
Teslim ol.
Çıkarım pat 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 pat
Aa. Ah, Bence ateş etmek olmasın ya. Almina ateş etmek olmasın bence. Teslim ol. Arkadaşlar şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Etrafı sarılı.
Görüşürüz. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yemeğiniz kutlu olsun. Hadi.
Ben de ben de çök.
Etrafı
Yapma cuppa
İyi ki varsınız. Görüşürüz.
Etrafı sarılı.
Bye.